Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün sizlerle birlikte kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta haberlerle başlamak istiyorum. Ee, dün Biden bu bir nokta dokuz trilyon dolarlık yardım paketini imzaladı. Ee, ve hafta sonu insanlara dağıtılacağını söyledi. Ee, ve burada da gördük, hani bir kere daha gördük. Dün ne dedik ve bugün ne çıktı? Hani bunu, bu videoyu açın izleyin. Balinalar balık avında Bitcoin dikkat diye bir video atmıştık. Bu videoyu açın izleyin. Ne oldu? Ondan önceki videonun altına yorum yazanlar oldu. Yok demiş teşvik paketi çıkacakmış. Bitcoin yetmiş bin dolar olacakmış. Yok seksen bin dolar olacakmış. Yok yüz bin dolara gidiyormuşuz. Dün yüz bin aboneli kanalların arkadaşlar ya da elli bin aboneli kanallar falan hepsi video atmaya başladı. Biz yüz bin dolara gidiyoruz. elli bin yetmiş bin dolara gidiyoruz. E hani nerede? Hani nerede? Al pat diye düşürdüler işte. Ha biz zaten çıkamayız demiyoruz yani. Bunu da yanlış anlamayın arkadaşlar. Teşvik paketi çıktı. E bu normalde olumlu bir şey ama bu piyasada genellikle haberlerin tersi oluyor. Bakın bunu da anlamıyorlar. Adamı diyoruz ki R S I uyumsuzluğu var, O B V'de uyumsuzluk var, piyasaya para girmiyor. Bazı arkadaşların özellikle e, ya beni gözüyle dinlediğini ya da e, dinlediğini anlamakta zorluk çektiğini düşünmeye başladım arkadaşlar. Bakın biz burada haberlerden oluşan bilgilerin terse teptiğini gördük. Ne yaptık? AVAX'ta, Biden'ın bu paketinde, değil mi? Bunları gördük ve biz bunlardan bahsediyoruz. Adam kalkmış bize. R S I'de uyumsuzluk var. Bak bu da zıtlık diyor. Kendine çelişiyorsun diyor. Ne alakası var? R S I piyasaya giren parayı gösterir direkt. Yani O B V piyasaya giren parayı gösterir direkt. R S I piyasanın gücünü gösterir. Momentum, momentumunu gösterir. Yani şimdi bundan ne alakası var bunun? Ya bu, bu insanlar arkadaşlar yani dil dökmekten yoruldum. Gerçekten dil dökmekten yoruldum. Artık hiç uğraşmıyorum. Direkt engeli basıyorum yani. Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. İşim gücümle ya o arasında onlarla mı uğraşıyorum bir de? Yani gördük yetmiş bin dolara çıkıyor. Hani nerede? Ya hani çıkmıştık nerede? Ya bunu sormamız gerekiyor. Neyse her neyse hemen geçtim arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'in teknik analiziyle başlayacağım. Bitcoin'in teknik analizine bakarsak şöyle. Özellikle dün tepemizi zorladık. Hatta şunu şöyle bir çekelim artık. Kırmızı alanı, sarı alanı açtık çünkü. Bakarsanız şöyle şuradan mıknatıs moduna da alalım ve şöyle çekelim. Bakarsanız <coughs> tepeyi geçmeye çalıştık ve te-, çek-, geçemedik. Bunun sebebi neydi? Bakarsanız şurada R S I'da on dört, yani R S I'da direkt bakarsanız ciddi bir uyumsuzluk vardı. O B V'de uyumsuzluk vardı. Momentum'a bakarsak momentumda, e, momentum yeterliydi gerçi. Momentumda bir sıkıntı yoktu ama R S I'da ve piyasaya giren para olan O B V'de bir sıkıntı vardı arkadaşlar ve biz bundan bahsettik. Ve bundan şunu kastettik. Yani biz size şunu demiyoruz. Piyasada uyumsuzluk var. Bu piyasa imkanı yok yükselemez. Hayır, bizim dediğimiz bu değil. Piyasa yükselebilir ama illa bir gün düşüş olacak diyoruz. Yani bunun yükselişinin çok olacağını zannetmeyin diyoruz. Bakarsan şurada da R S I uyumsuzluğu başladı kırk bin dolarda elli beş bin dolara kadar çıktık.
elli beş bin dolara çık kadar çıktık. Bakarsanız uyumsuzluk vardı. Orada da uyumsuzluk vardı. E ne oldu? Sonunda patladık. E şu an burada da aynısı olabilir diyoruz zaten biz. Biz zaten dün de dedik. Eğer şu tepe geçilirse değil mi? Tepeyi açtık. Zaten geriye bir retest olur. Bakarsın şöyle tepeyi açtık. Geriye bir retest olur. Bu retest de zaten bizim toplama noktamız olur dedik. Videoyu bazılarınız gözüyle dinliyor arkadaşlar. Yani videoyu şu göz, videoları gözünüzle dinlemeyin. Kulağınızla dinleyin. Ya bakarsanız şurada da ya bahsettiğimiz ne? İnsanların bahsettiklerine. Bazı kullanıcılar gerçekten zehir gibiler. Hemen böyle anlıyorlar. Bazıları adamlar dinlediğini anlamıyor. Anlamıyor. Ne kastettiğimizi anlamıyor. E burada da bakarsan şimdi ne bir sürü olasılık sayarım sana. Bakarsan şöyle fincan kulp oluşabilir. Ya da bakarsan ikili tepeleme oluşturmuşuzdur. Aşağı doğru düşecek de olabilir. Yani bir sürü ihtimal var. Ha bana sorarsan R S I'de uyumsuzluk var. R S I bunu baskılıyor. Nasıl baskılıyor? R S I ile bir yalnız kalalım şöyle. Bir momentumu kapatalım mesela. O B B'yi de kapatalım. R S I ile yalnız kaldık değil mi arkadaşlar? Hatta gene şöyle Tether bazına geçelim. Ya tablo dümdüz olsun yani. Bir tek yalnız kalalım tablomuzda. Yani şöyle Tether. Tether bazında Binance'den görüyorsunuz şöyle. Temizleyelim şöyle. Hepsini bir temizleyelim. <clears throat> Görüyoruz değil mi? Bakın. Şurada şu an tepeyi açmayı denemişiz. Yan gitmiş. Ama şu an burada baktığınız zaman tepeden tepeye ciddi bir uyumsuzluk var. Hem de devasa bir uyumsuzluk. Yani şuradaki uyumsuzluktan daha büyük bir uyumsuzlukla karşı karşıyayız yani. Hemen hemen oradaki uyumsuzlukla aynı gibiydi ama bence biraz daha yüksek bir uyumsuzluğumuz var. E bakarsak şimdi böyle bir uyumsuzluk ne yapıyor? Fiyatı baskılıyor. <laughs> Bakarsan şöyle. Yani şöyle bakarsan ciddi bir fark var. E bu ne oluyor? Piyasayı baskılıyor arkadaşlar. Piyasayı baskılıyor. Ayrıca bakalım Dead Cross var mı yok mu? Ona da bir bakalım yani. Hareketli ortalamaları. E M A yazalım şöyle. E M A hareketli ortalama direkt çıktı zaten. İki tane çıkartalım. Hareket, bu arada Golden, evet bu arada Dead Cross'un falan mantığını da anlatayım. elli yazarsınız arkadaşlar şuraya. Şurası da iki yüz olur. Yazalım şunu da iki yüz. Şunu şöyle alalım. Bunu bir yeşil yapalım. Renk çok fark etmez. İstediğiniz rengi yapın. Benim içimden öyle geçti. Ben öyle yaptım. Şunu da kırmızı yapalım şöyle. Büyütelim. Gel. Ya bakarsın şu an Golden Cross ya da Dead Cross gibi işaretler yok günlük grafikte. dört saatlik grafiğe geldiğim zaman dört saatlik grafikte de yok. <laughs> Ama yaşanacaktı. Nasıl yaşanacaktı? Bakarsanız şöyle birleşmeye geliyorduk. Yani birleşmeye geliyorduk. E, Piyasada bir sıkıntı olacaktı, onu söyleyeyim. Olacaktı. Ama olmadı. Orası da ayrı bir konu. Olmadı. Ki ben Dead Cross arkadaşlar Golden Cross'a çok güvenen insanlar değilim. Yani bazı insanlar özellikle Dead Cross ve Golden Cross'un e, piyasayı belirleyici etkenler olduğunu söylüyor. Ama ben e, bu konuda değilim. Neden değilsin Berk? E, bu konuda olmamamın sebebi şudur arkadaşlar. Yani bu e, uzun süredir gelmiş olduğu için genellikle uzun süredir gelen şeyler eskiyor piyasada ve bakarsanız zaten eğer E M A aşağı doğru inseydi, yani şu elli saatlik görüyorsunuz şurada. elli saatlik aşağı doğru inseydi, iki yüz saatlik yukarı doğru çıksaydı Dead Cross olacaktı. Yani bunu anlatmama gerek yoktur diye umuyorum. Çoğunuz biliyorsunuz zaten. Ya ama bakarsanız Dead Cross yok şu anlık, onu söyleyebiliriz.
Ha, bakarsak R S I'de uyumsuzluk var. Onu söyleyebiliriz günlük grafikte. Elimizde bu veri var. O B V'de uyumsuzluk var. Bunu da biliyoruz. Açalım onları tekrardan geri. Şöyle bir geri gelelim. Komple gel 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 abi. <clears throat> Evet, bakarsak şu O B V'de de uyumsuzluk olduğunu biliyoruz. E böyle bir piyasada şimdi ne kadar yükselmesini bekliyoruz? Biz bakın tekrar ediyorum. Şunu demiyoruz. Çıkabiliriz. E tekrardan dönüş olur zaten. Orası da senin toplama noktan olur. Senin acelen ne? Bu var. Hemen geçtim. Hiç durmayacağım. Bitcoin. Baktık Gann analiz yapıyoruz. Gann analizinde bir dakika yanlış geldik. Gann analizinde bizim bahsettiğimiz bir şey vardı. Bu çizgiyi izleyebiliriz diyorduk. Bakın bunu da üç gün önceki videoda söyledik. Ya üç gün ya iki gün. Bakarsanız izliyoruz hala. Ee, ve bu Gann'ın üstünde pek bir direncimiz kalmadı. Tekrardan video sonunda, e, videodan sonra Gann çizeceğim. <clears throat> Bakarsanız burada aşağı yukarı aşağı yukarı gidiyoruz. Gidiyoruz. Bu da zaten bizi altmış dört bin dolarlara götürüyor. Ama e, şişişimiz zaten ben bunu Instagram'dan da paylaştım. Dedim ki altmış bin dolar çevirirse benim için şaşırtıcı olmaz dedim. Gelebiliriz. Mesela altmış iki bin dolar olabilir. altmış dört bin dolara gelebilir. Ama R S I uyumsuzluğu da o zaman elimizde olur işte. E o zaman da pat diye patlarız aşağı doğru. Yani biz size yükselemez demiyoruz. Yükselebilir. Ama bazılarının dediği gibi yüz bin dolara gidemeyeceğiz. Yani bunu bir görmemiz gerekiyor. Eğer R S I uyumsuzluğu bitmezse yüz bin dolara gidemeyeceğiz. Ya bunu görün arkadaşlar artık. Ya da bir tane bir nokta dokuz trilyon dolarlık bir paket çıktı diye yani siz bunun yüz bin dolara gelmesini bekleyemezsiniz. Niye? E, iki nokta iki trilyon dolarlık teşvik çıktı Trump döneminde. E ne oldu? Çıktık mı? Aksine yüzde on düştük. Arda arda üç gün boyunca. E şu anda da aynısı oluyor. Aynısı oluyor. E, bu arada arkadaşlar dünkü videomda e, bir laf etmişim. E, likide olan pozisyonlar hakkında bir milyar falan bir milyon. Yani bazılarını işte anlamıyor. Diyorum ya, anlama sıkıntısı var bazı insanlarda. Yani adam anlamıyor. Adam o rakamların e, temsili olduğunu, yani lafın gelişi olduğunu, aslında benim o rakamları örnek göstererek insanlara e, kaldıraçlı pozisyonların tehlikeli olduğunu anlatmaya çalıştığımı anlamıyor. Yani bu insan ne diyebilirsin şimdi? Her neyse hiç konuşmadan geçiyorum. E, baktığımız zaman Bitcoin dominansı yan gidiyoruz arkadaşlar. Ama ben bunda dediğim gibi orta vadede hala aşağı doğru iniş bekliyorum. Omuz baş omuz bozulmadı çünkü. Hemen geçtim, Ethereum'a geldim. Ethereum'a geldiğim zaman gördüğünüz şekilde şöyle dört saat grafikte alacağım. Daha güzel gözükecek. Evet, baktığımız zaman <clears throat> kanalın alt bandına değdik, tepki yedik ve biz bunda aşağılara doğru iniş olabileceğini söylemiştik. Aşağıdan gelen şöyle bir destek hattımız var. Bu destek hattımıza tekrardan değebiliriz ki orası da alım noktası olabilir, onu söyleyeyim. Alım noktası olabilir, değerlendirebilirsiniz. Ama ben değerlendireceğim ve Bitcoin izleyeceğim. E, bakarsanız şöyle Bitcoin'de özellikle dört saatlik grafikte e, bir dönüş sinyali alıyor gibiyiz. Bu dönüş lojisidir. Ama buradan aşağı doğru ya da yukarı yönlü çıkışlar olabilir. Bunlara da bakacağız ama e, R S I'de bir uyumsuzluk olduğu da bir gerçek. Bu arada arkadaşlar artık formatı değiştiriyorum. Yani artık incelememi istediğiniz e, coinleri incelemeyeceğim. Siz coinlerinizi yazacaksınız. Ben en çok e, istenilen dört tane coin'i, bakın burası çok önemli. dört tane coin'i e, detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Ne yapacağım? Haberlerine de bakacağım. Çünkü diğer türlü haberlere bakamıyoruz. Yani çok eksik oluyor. dört tane coin'i yazın arkadaşlar. E, bakalım. dört tane coin'i yazın. <clears throat> kırk bin lira düşersek oradan geri yükseleceğini düşünüyor musun? kırk bin lira düşersek oradan geri yükseleceğini düşünüyorum. Ama ikili tepeleme yapmamız lazım bunun için. Tekrardan aşağı doğru inmemiz lazım ki R S I uyumsuzluğu şu an yok gibi gözüküyor. Neden? E şu tepenin altındayız. Ama eğer bu tepenin üstüne çıkarsak R S I uyumsuzluğu olacak. Ben de ondan bahsediyorum işte kaç gündür. Yani altmış bin dolar gerisi bir R S I uyumsuzluğumuz olacak. Ee, geçtim ben. Ölü kedi sıçrası sonrasında ayı piyasası teyidi olmaz mı? Bu ölü kedi sıçraması değil, bu ikili tepeleme e, olabilir. Yani eğer aşağı doğru ineceksek e, ve ya da zirveyi geçmeye çalışıyor olabilir. Zirveyi geçeceksek eğer retest yapacağız. Orası alım noktası olacak zaten. Bahsediyoruz Fatih Bey. Yani Fatih Bey e, hiç merak etmeyin. Instagram'dan sizlere haberdar edeceğim. Öyle bir şey olursa. <clears throat> Selman Bey. Eline diline sağlık. Bir güzel fırçaladın bizi. Kendimize geldik. Para lazım. Ne yapsak, nereye girsek bir yol gösterin kaptan. <clears throat> Ya şimdi dünkü videomda ben insanların para kazanma hırsıyla çok fevri davrandığını söylemiştim. E, bakarsak ben bunda hala arkasındayım. Yani e, fevri davranan insanlar için ben kızıyorum. Yani sizleri fırçalamıyorum aslında. Yani siz de kendi çapınıza paranızı değerlendirmeye çalışıyorsunuz. Ama eğer bu işe kısa yoldan zengin olurum, kısa yoldan köşeyi dönerim diye bakıyorsanız yani çok beklersiniz. Bunu da söyleyeyim. Çok söyleyeyim yani kimse dönemez. Yani siz bana kimseyi gösteremezsiniz. Alsat yaparaktan kat trilyonlara ulaşmış bir adam. Yani milyar dolarlar olan. Yok. Hocam on güne askere gidiyorum. üç yüz on dolardan B N B alınır mı? Yatırım tavsiyesi olmadan görüşleriniz nedir? altı yedi aylık bir yatırım olacak. <clears throat> İlk başta hayırlı tezkireler. Ee, ardından da B N B adlı coin'den bahsetmişiz. Bakalım bir B N B adlı coin'e. <clears throat> Ya şimdi yedi sekiz aydan bahsediyorsak zaten uzun vadede Bitcoin'in yıl sonu beklentiler var. Bunlar ne? Bankalar yayınlar bunu. Bakarsanız şöyle yani çok yüksek beklentiler var Bitcoin için. Neden? yirmi bir bin tane arz var. Bitcoin yüzde doksanı kazıldı. Böyle işler var. Ama e, B N B'de yıl sonunda bir şey bekler misin? Yani B N B çok riskli. B N B almazdım. Altyapısı güçlü bir coin alırdım. Size öyle diyeyim. Ya ben olsam öyle yapmazdım. Ha, B N B yükselebilir mi? Bitcoin yükselecekse bunu da çekerler zaten. Ayrıca B N B'nin yapımcısı Çinli beyefendi aşırı zengin bir adam. Yani çok ciddi paraları var. Çok ciddi komisyonlardan para kazanıyor ve bu adam e, parayı masaya vurursa ciddi şekilde yükseltebilir. Ama dediğim gibi yani ben altyapısı güçlü bir coin'e yatırım yapmayı tercih ederdim. Geçtim. <clears throat> Kava. Kava'ya bakarsak ilk başta şöyle bir omuz baş omuzumuz varmış. Yani ilk başta bunu bir görmemiz gerekiyor. Bunu keşke önceden söyleseydiniz, biz de faydalanırdık bu arada. Adınız Kadir Bey, Kadircan Bey. E, faydalanırdık. Bakarsanız hedefe doğru gelmiş gibi duruyor zaten. E, pek fazla da söyleyecek bir şey yok. Geçtim. E, solo. Ya şimdi bakın şöyle bir coin'e hakkında ben ne diyebilirim? Bunu kendiniz düşünün. Yani benim yatırım yapmayacağım nadir coinlerden birisi. Neden? Yap, yapmam yani. Bakarsanız adam akıllı bir grafik yok. Volatil bir coin yani. Ondan geçtim. Ee, yani bu sizin için çok tehlikeli olabilir. Hocam insanlar komisyonculardan kurtulmak için kripto parayı yatırıyor. Nereye yatırım yapalım? Ee, eğer komisyonsa derdimiz, yani eğer komisyondan kurtulmak istiyorsak Taner ve Forex'te hiç komisyon yok. Bunu söyleyeyim, bilginiz olsun. Geçtim. Zaten yazmıştım şurada. Ont bakalım.
Ont'a bakarsak <coughs> Ont'un da Bitcoin'le orantılı olarak gideceğini söylemiştik dün. Bakarsanız aşamadık. Fincan kulp yapıyor olabiliriz. Söyleyeyim. Fincan kulp yapıyorsak eğer ciddi bir şekilde yükselebiliriz ki fincan kulp yok gibi, onu söyleyeyim. Yani baktığımızdan detaylara yok. Geçtim. S X P bakalım. Ya S X P'yi biz insanlara önermiştik. Nereden önerdik? Hatta bakın bunun yeri de var. Yani şuradayken konuştuk biz bunu, S X P'yi. Buradan patladı gitti. E şu anda da satış bölgelerine yaklaşmış. Bu da Bitcoin gibi tepeyi denemiş ve geçememiş. Bitcoin de öyle gördüğünüz şekilde tepeyi denedi ve geçemedi. E bana sorarsanız bu da Bitcoin'i takip edecek. Yani Bitcoin'i izleyin arkadaşlar. Eğer geçerse zaten bir retest olur, toplama noktası olur. Eğer geçemezse de ne yapacağız? Yani nasıl short pozisyon açabiliriz? Nasıl emin olacağız derseniz de ben size şunu gösteriyorum. Bakın birazdan otuz üç dakika sonra bir mum kapanışı yapılacak. Mum kapanışı tekrardan aşağı doğru gelirse ve ayrıyetten şu günlük grafikte mumumuz genellikle bu böyle olur. Şu mumun altına sarkarsa işte o zaman işler felakete gider, onu söyleyeyim. Yani öyle duruyor. Ee, bununla alakalı hatta zaten şunu da göstermek istiyorum. Bir dakika. Şunu bir silelim. <coughs> Bununla alakalı bakarsak da diğer emin olabileceğimiz yer bir saatlik grafikte ya da dört saatlik grafikte kendinizce teknik e, dirençler ve destekler çizebilirsiniz. Mesela buyurun hemen çizelim mesela bir tane. Çok güçlü bir destek ya da direnç olmaz bu ama bunun aşağı doğru kırılması bile bakarsanız şöyle ikili tepeleme şeklinde bizi aşağı doğru indiriyor. Yani bu bir saatlik grafikte çok basit yani. En basiti. Bunu bu arada kaydedelim yani şöyle bir dursun bu. Bu bir dursun, lazım olur. Ee, dediğim gibi dikkatli olun arkadaşlar. Yani bu, bu aralar piyasada birazcık e, para kazanma hırsıyla hareket etmeyin. Yani para kazanma hırsıyla hareket ederseniz bir tane vuruyor işte piyasada size. B T T bakalım. <clears throat> Yani şimdi BitTorrent, yani bakın bunda daha önceden de bahsettik. Yani şu seviyeden şöyle bir e, grafik yapan bir coin'den ne bekleyebiliriz? Coin ayrıca çok volatil, yani e, düşüşü de yükseliş kadar hızlı oluyor. Ama yükselemez mi? Yükselebilir, onu söyleyeyim. Bitcoin çıkacaksa bu da çıkar. Nerelere kadar çıkabiliriz? Yani bunu daha önce de, de söyledim. sıfır nokta sıfır sıfır on sekiz oralara gelebiliriz dediğim gibi. Ama dikkatli olun. Yani volatil çünkü. <clears throat> Evet bakalım. Bakın şunu şöyle bir düzeltelim şunu. <clears throat> Bir dakika şöyle bir aşağı doğru çekelim bunu. Bakarsanız yani aşağıdan gelen bir, onu tam çekemedik. Bir dakika şöyle bir düzeltelim şunu arkadaşlar. Evet şunu da şöyle tuttuk muydu? Evet hatta biraz daha aşağı doğru indirebiliriz sanırım. E bakarsın şöyle nokta atış çalışmış. Bakarsın şöyle. Ee, uzun süre destek olarak çalışan bir bölgemiz aslında. Bakarsanız burada direnç olarak da çalışmaya başlamış. Aşağıdan gelen şöyle bir noktamız var. Bu noktamızı niye çekmişiz? Bu noktamız da uzun süre direnç olarak çalışmış. E, aşağı doğru inersen bu noktanın altı felaket olabilir. Ama bu da Bitcoin izliyor. Farklı bakarsan zaten grafikler benzer. Geçtim hemen Algo. Altyapısını beğendiğim bir coin, hep söylüyorum. E, merkeziyetsizlik sorunu aşıyor. E, ve bu piyasada eğer gerçekten e, Değerlenecek coinler varsa o coinlerden biri de benim şahsi görüşüm olarak budur. Neden? Ya beğeniyorum coin'i arkadaşlar. Altyapısını beğeniyorum. Yani bir coin dediğim zaman bu coin'in bize bir cazip gelen bir noktası olmak zorunda. E bu noktası ne? Merkeziyetsizlik sorunu aşması yani piyasa aşamazken bu yapıyor bunu. Başarıyor. E o zaman ben de derim ki işte bu güzel bir coin. Bu olay da hani böyle oluyor. Bakarsak şöyle yükselen üçgen olduğunu ben bahsetmiştik. Şöyle bir Fibonacci'yi kaldıralım. Ee, bakarsak şöyle hala aynısındayım. Aynı fikirdeyim. Bakarsanız şöyle bir üçgen var. Bu üçgeni yukarı doğru kırmamız durumunda ciddi yerlere gelebiliriz. Neresi? bir nokta otuz bir nokta otuz beş arası. Ee, ilk başta şunu cevaplayacağım. Hala düşüş beklentiniz var mı? Hala var. Ee, çünkü R S I'yim ben ee, bir uyumsuzluk olduğunu düşünüyorum. Yani şu anlık yok ama eğer burayı aşacaksak olacak. Ayrıca bir saatlik grafikte bakarsanız şöyle ikili dip, ay ikili tepeleme var, pardon yanlış söyledim. İkili tepeleme var gibi duruyor. Ee, bakarsak aslında buna bir saatlik grafikte şöyle daha güzel göstereyim size, daha iyi anlamanız için. Bakarsanız şöyle bir saatlik grafikte özellikle ikili dip, ikili tepeleme oluşabilir. Onu söyleyeyim. Ee, dip diyorum durmadan, pardon arkadaşlar burada kusura bakmayın. E, bakarsak şöyle bir kanalda oluşturuyor olabiliriz aslında bir saatlik grafikte. Bunlara da dikkat edilmesi gerekiyor. Şunun da rengini şöyle kırmızı yaparsak daha iyi göreceksiniz zaten. Evet bakarsak. Haberiniz olsun. K C S'e bakalım. <coughs> Bir günlük grafiği aldığımız zaman şunu özellikle bakarsanız ciddi bir şekilde yükseliş yaşadığımız bir coin. Ve bu coin şu an yan gidiyor. Yükselebilir mi? Elbette yani bu piyasada her şey mümkün ama yatırım yapar mısın? Ben yapmazdım. Şahsi olarak söyledim geçtim. E, merhaba, AVAX'ın uzun vadede elli hatta seksen dolara gelebileceğini belirtmiştiniz. Uzun vade, evet. Uzun vadenin ama burada kastı çok önemli. E, ada üç boyut diye mi seslenmem gerekiyor bilemiyorum ama öyle sesleneyim. E, uzun vadeden kastımız bizim bir yılı aşan süredir. Yani bir yıldan uzun süre bekliyoruz. Yani bir yıl civarı öyle diyebiliriz. sekiz ay, on ay. Ee, örneğin yıl sonuna kadar görme ihtimali olur mu derseniz. Ee, şimdi elli dolarlara seksen doların AVAX'da ben bekleyebilirim. Yani bu benim şahsi düşüncem tabii ki. Yani yatırım tavsiyesi içermez ama ben beklerim. Neden? Dediğim gibi daha önce bundan çok bahsettim. Altyapısı çok güzel, merkeziyetsizlik sorunu bu da aşıyor. Algorand da bu aşıyor zaten. O yüzden bunların üstüne çok duruyoruz. Ayrıca Türk, Türk bir mühendisi var. Bu da bizim hoşumuza gidiyor. Umarım cevabınızı almışsınızdır. Yani umarım sizi cevaplayabilmişimdir. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize tekrardan iyi günler diliyorum.